Evet, ayva çekirdeğinden doğal krem yaptım. Ben birkaç haftadır kullanıyorum. Cildimde lekeler vardı. Cildimdeki lekelerimin azaldığını fark ettim ve cildimi sıkılaştırdığını fark ettim. Çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bir iki hafta daha kullanmaya devam edeceğim. Bakalım nasıl bir etki gösterecek. Ayrıca sivilcesi olan, ciltteki <coughs> lekeler olan cildinde kişiler kullanabilir. Böyle jel gibi duruyor. Tarifi de çok basit. Bir çay bardağına yarısına su dolduruyorsunuz. on on beş tane ayva çekirdeği koyup iki gün bekletiyorsunuz. Ondan sonra böyle jel kıvamına geliyor.